Şimdi Allah kitabı Kur'an'da siz değişmedikçe, siz, siz ey müminler, siz değiştirmedikçe size ait sistemi değiştirmem diyor. Kur'an'ın ayeti bu. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Siz değişmedikçe başınızdaki sistemi değiştirmem Allah buyuruyor. Siz İslamsınız. Başınızdaki de İslamsa, Ömer bin Hattab başındaysa senin, sen Ömer'e layık olduğun sürece Allah Ömer'i başından almaz senin. Ama Ömer'in dışında birine layıkken de sen, Ömer'i başında tutmaz Allah. E, o haksızlık olur. Ömer'e yazık değil mi? Sen başında ey Ömer istiyorsun ama sen Ömer'lik adam değilsin. Şimdi Allah'ın kanunu ne? Siz değişirseniz ben de sizi değiştiririm diyor Allah. Bu bize neyi gösteriyor? Strateji olarak. Biz demek ki Allah'ın üzerimize yönetim olarak iyi bir yönetim getireceği insanlar olmak için çalışmamızı gerektiriyor. Sen faizden taviz verme. Üstelik de krediye herkesten önce, sabah namazından önce, camide namazı kılmadan bankanın önünde bir kağıt üzerinde namaz kıl, kredi sıralaması alacak yani. Esnaf kredisinden istifade edecek. Ondan önce, hacı amcadan önce biri gitmesin bankaya sakın. Az insana dağıtılacak, kalmaz bakarsın. Faize herkesten önce koş. Kızın oğlun konusunda parayı öncelikli tut. Ondan sonra da hayırlısı olsun ya Rab başımıza Ömer bin Hattab gibi adam getir diye Kabe'de dua et. Bu duanın ne değeri var? Buz gibi bir havada atletle dolaşan bir adamın öksürük şurubu içmesi gibi bir şey bu. Sen buzun üstünde çıplak ayak yürüyorsun, bol bol öksürük şurubu içiyorsun. Demek ki asıl üzerimize düşen vazife bizim, önce Allah ne diyor? Siz değişirseniz değiştireceğim diyor. Sen İslam devleti mi istiyorsun? O zaman senin evin İslam devleti evi olacak. Senin evin onun evi derken evler İslamlaşınca inşallah Allah gerisini kolay edecek. Eve gelince kapitalist ev. Roma İmparatorluğu'nun küçük bir yansıması evde. Koltuğundan heykelciklerine, avizelerine varınca, bir avize ki evde bir hizmetçi bir günde onu temizleyemez. Ama e, devlet adamları niye israf ediyorlar?
Efendi sen devlet adamı olsan göklerden aşağı avize asacaksın demek ki. Devletin memuru bile olmadığın halde bu avizeyi eve asmışsın. Bir de devletin başına geçsen sen, alimallah vinç taşımaz senin avizini o zaman. Bu çelişki işte. Zamanlama, mekanlama, uyarlama hatası var burada.